Mutlu akşamlar değerli futbol severler.
Welcome.
Lider Beşiktaş evinde Karadeniz Fırtınası Trabzonspor'u ağırlıyor.
Rather forbidding weather
İlk yarının, düzeltiyorum, ikinci yarının ilk derbisinde sizlerle birlikteyiz.
heavy rain.
Ben spikeriniz Kayra Uysal, maç anlatımında sizlerle birlikte olacağım.
Hasn't arrived just yet, but it will do shortly.
Başakşehir'i Süper Kupa'da mağlup eden ve e, moral yakalayan bir Trabzonspor var.
Crowd who are here
Karşısında ise Sergen Yalçın'ın Kara Kartalları Beşiktaş, ligin lideri.
will be underway. This
Gerçekten çok keyifli bir maç bizleri bekliyor.
supporters all over very special feel.
Bol gol olsun, bol pozisyon olsun. Gerisi önemli değil. Görüyorsunuz Beşiktaş'ın on biri ekranlara geliyor.
It's going to be a four
Geçen hafta Ljajic mükemmel performans göstermesine rağmen henüz hazır değil on bir oynamaya. Bu yüzden yedek.
A very good way of going about it. It adds discipline and
İşte Trabzonspor'un on biri de ekranlara geliyor.
in that midfield, which can stifle opposition attempts to, to play through, and it takes a lot of pressure off your defensive players, forces longer passes, real so
Gerçekten harika bir maç bizleri bekliyor. İki tarafta maça hazır.
extra layer across midfield.
Trabzonspor maç için biraz daha yorgun çünkü hafta içinde bir Süper Kupa maçı da oynadılar fakat bakalım.
Gets things running. Vida, Souza,
Domagoj Vida, Josef de Souza,
Larin.
Cyle Larin, Cyle Larin sol kanattan sürdü topu. Cyle Larin, Cyle Larin ama orada Ekuban kademede.
Far worse than that.
Berat Özdemir'den Serkan Asan'a, Serkan Asan'dan Edgar Le.
Good to see someone running at the defence like that.
Abdülkadir Parmak, Marlon Xavier, Anthony Nwakaeme.
Tries to get it forward.
Uzun bir top Dianni ama Dianni'den sekti ama Ersin Destanoğlu topu aldı. Ersin'den Fabricio Nsakala, Josef de Souza, Atiba Hutchinson, Bernard Mensah, Cyle Larin, Cyle Larin.
Souza, Hutchinson, Larin.
Beşiktaş yine kanattan yüklenmek istiyor.
Really good feet from him.
N'Sakala'ya verdi. Bernard Mensah. Ghezzal'dan Aboubakar, Aboubakar ve gol! Dakika dokuz, Vincent Aboubakar.
Besiktas.
Vincent Aboubakar'ın golü. İşte Ghezzal'la kutluyorlar golü.
Oh, what a cracking goal, but a cracking touch as well.
Gördüğünüz üzere seyirciler de maske takmak şartıyla stada alındı.
Brilliant play.
Ve tribünler tıklım tıklım. İşte burada Rachid Ghezzal'dan Vincent Aboubakar'a. Aboubakar atıyor. Uğurcan Çakır çaresiz. Gerçekten harika bir gol. Derbi erken başladı diyebiliriz.
Go ahead. One
Bakalım Abdullah Hoca nasıl bir seksen dakika izleyecek. Edgar Ye. Berat Özdemir Trabzonspor'un Gençler Birliği'nden gelen yeni orta sahası.
Beşiktaş are already ahead.
Caleb Ekuban.
Perfect start.
Always when you score early, it gives you such a lift, and it, it doubt the minds of your opponents at the same time.
Ekuban. Berat. Marlon Xavier.
And that pretty much sums up the difference see.
Abdülkadir Parmak. Marlon Xavier'a tekrardan.
One team assured, the other unsure.
Abubakar aldı topu. Josef de Souza'ya pasını gönderdi. Bernard Mensah. Beşiktaş gerçekten çok hızlı başladı maça.
Aboubakar
Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal'dan harika bir pas. Be Mensah ama orada bir anlaşmazlık oldu Abubakar'la Mensah arasında.
It's a physical line, lots of movement.
Ekuban. Caleb Ekuban şimdi Trabzonspor için bir kontra atak şansı olabilir.
They now
Caleb Ekuban.
really, to be honest, I'm a great fan of it.
Flavio. Flavio Dianini Dianini vurdurmadılar. Wellington kademede.
get out of harm's way.
Serkan Asan. Serkan Asan ama taç Trabzonspor'un. Serkan Asan oynadı Berat Özdemir. Edgar Ye. Trabzonspor eşitlik için yükleniyor. Ekuban.
That's neat.
Son haftaların yükselen ismi.
And loses the
Caleb Ekuban. Vincent Aboubakar. Hızlı değil ama kalıbıyla oynuyor.
finds himself eased off the ball.
Fakat Trabzonspor müdahalede başarılı. Serkan Asan. Genç sağ bekten Ekuban'a. Berat Özdemir tekrar Serkan Asan.
Score of course.
Flavio, Berat Özdemir.
Nil.
Trabzonspor bu dakikalarda topa biraz daha hakim olan taraf diyebiliriz. Serkan Asan. Serkan. Ekuban.
That is lovely footwork.
Ekuban'dan Serkan'a. Serkan, Serkan, Marlon Xavier'e döndü. Rachid Ghezzal aldı. Şimdi bir kontratak şansı olabilir mi? Abubakar.
Ready.
Ghezzal, Abubakar, Abubakar. Edgar Ye ile birebir.
Gal.
Ghezzal, Ghezzal, Abubakar boş orada ama Ghezzal vermedi. Ghezzal kendi gitmek istiyor ama müdahalede Abdülkadir Parmak.
Gazal able to make it happen for all his intentions.
Anthony Nwakaeme, Trabzonspor bu bölümlerde her ne kadar topa biraz daha sahip olsa da tıkanmış gibi gözüküyor ve Abubakar Ghezzal'a pası geçmedi.
To it and continue.
Ghezzal topu kaptı.
Back.
Josef de Souza. Josef verdi Bernard Mensah.
Gazal.
Mensah'tan Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal kayarak Larin'den bir deneme ama olmadı. Fakat Abubakar, Abubakar, Larin, Larin. Abdülkadir Parmak, Flavio. Berat Özdemir, Trabzonspor çıkmak istiyor. Berat. Berat, Berat'tan Flavio'ya, Ekuban'a geçmedi o top. Bernard Mensah. Bernard Mensah, Josef de Souza'ya.
Hoists it forward.
Kyle Larin. Kyle Larin oyunda tuttu topu.
Battles to win it back. Whistle's gone, that's uh, foul.
Hakem ikiliyi ayırdı.
He has resisted the temptation to go to His pocket, it's just a stern lecture.
Jap- Japon hakem Serkan Asan'ı uyarıyor. İşte burada Serkan Asan faul yapan oyuncu. Beşiktaş serbest vuruş kullanacak. Top sürmede Beşiktaş'ın ilk üç oyuncu Beşiktaş'ın üç oyuncusu da var. Uğurcan Çakır, Uğurcan Çakır kurtardı. Uğurcan Çakır kurtardı. Caleb Ekuban. Ekuban, Serkan Asan,
Leading by one and looking very comfortable on it.
Edgar Ye. Berat Özdemir'den tekrar Edgar Ye.
Leading,
Edgar Ye. Dianni'ye uzun, oyn- uzun oynamak istedi.
tries to clear.
Yosef, Yosef de Souza, Vincent Aboubakar, Serkan Hasan, En Sakala'da kaldı Wellington.
A few feathers.
Mensah, Domagoj Vida, Josef de Souza. Bir anlaşmazlık oldu Beşiktaş'ta. Edgar Ye. Abdülkadir Parmak. Trabzonspor ilk yarıya beraberlikle girmek için yüklenecek. Son bir atak şansı artık. Artı sıfır verdi hakem. Anthony Nwakaeme, Marlon Xavier'a. Marlon Xavier. Son şans Trabzonspor için bu yarıda. Nwakaeme, bildiğimiz Nwakaeme hareketleri bunlar. Nwakaeme. Abdülkadir Parmak. Abdülkadir Parmak'ta kaldı top. Abdülkadir Parmak iki kişi arasından geçti ama Wellington kademede. Ve hakem Japon hakemimiz ilk yarıyı bitiriyor.
We've reached half-time. We go for half-time. The breakthrough did indeed come in the first half.
Beşiktaş bir, Trabzonspor sıfır.
Has only been that one goal.
İlk yarı sonucu.
It is very, very tight.
I'm sure they'll be very happy with their first half performance and the scoreline. They'll definitely want to maintain their momentum now and finish the job.
Hakemimizin düdüğüyle ilk, ikinci yarı başladı.
Happy to have the lead in a
Sakatlıktan dönen Abdülkadir Ömür, Caleb Ekuban yerine oyuna girdi.
So we're just settling back into the second half.
Abdülkadir Parmak, Nwakaeme, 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 Nwakaeme'nin ortası Domagoj Vida, Marlon Xavier.
Goal. That has been the difference.
Abdullah Hoca eski takımına karşı puan veya puanlar toplamanın hedefini kuruyor. Berat Özdemir. Berat ama Bernard Mensah kaptı. Geriye dönmese belki de çok tehlikeli bir kontratak olabilirdi orada. Bir anlaşmazlık var Beşiktaş'ta şimdi. Valentin Rosier, Rachid Ghezzal, Valentin Rosier, Aboubakar, Aboubakar.
Vidal. Forward. Played out.
Harika paslaşmalar Beşiktaş'ta bu dakikalarda. Rachid Ghezzal, Rachid Ghezzal'dan bir fake. Rachid Ghezzal olmadı. Kayarak vurmak istediler ama maalesef isabetsiz bir orta. Başarılı paslarda da ilk üç sırada Beşiktaş'ın oyuncuları bulunuyor. Edgar Ye. Edgar Ye'den Serkan Asan. Abdülkadir Ömür. Sezonu kapattığı bilinen Abdülkadir Ömür sürpriz bir şekilde sahalara geri döndü.
Well, that's the first attempt, Peter, we've seen at one of those raking passes just despite the play.
Gerçekten kimse beklemiyordu. Atiba Hutchinson'dan Wellington'a.
otuz dokuz yaşındaki kaptan. Takımın bel kemiği diyebiliriz.
Hutchinson.
Domagoj Vida.
Vida goes looking.
Uzun oynamak istedi Bernard Mensah. Mensah, Abubakar. Abubakar'da kaldı Bernard Mensah.
To the right.
Valentin Rosier ama offside.
Referee rightly gives him offside.
Offside. Hakem offside pozisyonu. Düzeltiyorum. Rachid Ghezzal offside'miş ama aslında Rachid Ghezzal bekledi orada. Tartışılabilecek bir pozisyon. Uğurcan Çakır.
Gets it upfield.
Uzun oynadı. Beşiktaş savunması indirdi. Ersin Destanoğlu şimdi. Ersin. Wellington. Trabzonspor'un çok etkili bir hata bu dakikaya kadar olmadı. Dakika altmış bir.
Sal. Lobs it in gently.
Abubakar'a doğru ama müdahalede Edgar Ye. Anthony Nwakaeme. Trabzonspor için bir atak şansı mı? Flavio. Berat.
Your impressions?
Serkan Hasan.
Well, Peter, if they're attempting to see out a narrow advantage, there's trouble.
Anthony Nwakaeme olmadı. Beşiktaş'ta kaldı top. Rachid Ghezzal.
Uh, I think they're sending out the wrong could back.
Ghezzal. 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 Ghezzal Abubakar harika attı Abubakar. Az kalsın farkı ikiye çıkarıyordu Beşiktaş.
But that is where it
Gerçekten burada Ghezzal'dan akıl dolu bir pas.
flummoxed the defence and well be reading.
İşte Abubakar'dan da akıl dolu bir vuruş. Gerçekten yapabileceğinin en iyisini yaptı orada ayağını sokarak ama sonuç yok.
Yeah, I feel a little for the player being taken off here.
Bu arada Flavio çıkıyor yerine Göztepe'ye kiralık gitmesi konuşulan Diabate oyunda.
He's been made to stand up after that, but I guess something has been done. I suppose he did need a little
Beşiktaş, düzeltiyorum Trabzonspor bu dakikalarda daha da ofansa açılmak istiyor. Yaptıkları ofansif değişiklikler de bunları açıklıyor zaten.
Forward it goes.
Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür, Serkan Hasan. Serkan. Serkan.
A chance to play it in.
Serkan Hasan. Abdülkadir Ömür'e çıkarttı Abdülkadir Ömür.
The right now. What's on?
Bir orta.
To meet it!
Ve Ersin Destanoğlu'nda kaldı. Diyenlerin kafası Ersin Destanoğlu'nda kaldı.
really dug out his defence.
Domagoj Vida'dan Bernard Mensah, Josef de Souza, Atiba Hutchinson.
Hutchinson drives it forward.
Hutchinson güzel bir ara pas. Abubakar'dan Ghezzal şimdi. Ghezzal gerçekten çok etkili. Ghezzal, Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır. İngiltere'ye gitmesi konuşuluyor sezon sonunda. Trabzonspor gerçekten son dönemlerde yetiştirdikleri oyunculardan büyük kar ediyor. Bunlara Yusuf Yazıcı, Okay Yokuşlu örneklerini verebiliriz. İleride Abdülkadir Ömür, Uğurcan Çakır satışları da gerçekleşecek.
Lovely bit of skill.
Berat Özdemir, Berat, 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 Dianini, Dianini ve gol! Gol! Dakika yetmiş yedi, Karadeniz Fırtınası beraberliği yakaladı Dianini Tavares. İşte Trabzonsporlu oyuncuların sevincini görüyoruz.
Just so Calm under pressure.
İşte Abdülkadir Ömür.
I think that defence good position.
Burada verdi pasını Berat Özdemir.
Now,
Vurmasını bekledik ama Berat Özdemir Dianni'ye verdi.
team on.
Dianni döndü vurdu ve gol. Ersin Destanoğlu adeta afalladı. Hiç beklemiyordu belki de böyle bir ani şutu. Yani Wellington da orada önünü kapadı Ersin'in tabi görüş açısını. Bunun da golde payı mutlaka vardır.
And that has added a whole new complexion to the game.
Skorda denge var. Son on dakikaya berabere gireceğiz.
The energy levels up and winner.
Ensakala verdi Josef de Souza.
To the left it goes.
Kyle Larin. Ensakala.
Ball's out on the left now.
Kyle Larin.
Time to deliver.
Larin. Sergen Yalçın'ın planları alt üst oldu diyebiliriz.
Larin turns and goes.
Larin. Bernard Mensah! Bernard Mensah!
They're back in front.
Bernard Mensah attı golünü. İşte
The keeper deserves some sympathy.
konfeti patlattı Beşiktaş.
Too late.
Konfeti patlattı Beşiktaş. İnanılmaz, inanılmaz, gerçekten inanılmaz. Mensah vuruyor. Adeta tabanca gibi bir vuruş. Uğurcan Çakır tekrardan çaresiz. Gerçekten çıkarma imkanı yok o şutu. Çünkü tam köşeye. İşte Mensah'ın konfetiyle golü kutladığı anlar.
Besiktas.
iki bir.
Oh, it was a long time coming.
Skor böyle biterse Beşiktaş liderliğini geri alacak.
I think it's fully merited. Applied themselves extremely well.
Biliyorsunuz maç maç fazlasıyla Fenerbahçe liderdi. Abdülkadir Ömür. Trabzonspor tekrardan ofansa açılıyor gibi. Serkan Asan'a bıraktı Abdülkadir. Serkan.
He's quality cross.
Serkan. Serkan'dan Berat'a. Berat. Berat kayarak verdi Diabate. Diabate. Diabate zor anlar yaşıyor. Diabate kaptırmadı topu Abdülkadir Parmak.
Just a few more.
Abdülkadir Parmak uzaktan Ersin Destanoğlu tuttu.
I like the little feint he came up with.
Bu dakikalarda Trabzonspor gol için yükleniyor.
Very, very tidy.
Yüklenmesi de gerekiyor zaten çünkü skor iki bir.
Souza.
Artık telafisi yok.
Hutchinson. Hutchinson plays it forward.
Artı iki verdi hakem. Anthony Nwakaeme.
Confirmation that there will be two minutes time.
Diabate Diabate'den anlaşmazlık orada. Abdülkadir Parmak'a çarptı top.
Ghezzal.
Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal. Beşiktaş üç için yükleniyor.
Now what's next?
Raşit Ghezzal.
Can he? And
Abubakar dışarı. Abubakar dışarı.
time for no The whistle has gone.
Derbimiz Beşiktaş'ın iki bir kazanmasıyla sona erdi işte.
Almost
Trabzonsporlu oyuncular üzgün.
would have felt fairer.
İşte Abubakar taraftarı selamlıyor, görüyorsunuz.
At the margin.
Günün yıldızlarından Wellington'la
On today's game then, Jim.
It's all about setting the right tone at the start of the match, and if you can back that up with An early goal, it just energizes everybody.
kutluyor galibiyeti. Ben spikeriniz Kayra Uysal. Maçın anlatımında sizlerle oldum.
Through as a result.
Bir başka anlatımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sporla kalın.